Herkese merhaba. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yine size Casper'la beraber video çekeceğiz. Casper kendi geldi buraya oturdu galiba. O da sevdi kameraları. <laughs> O da bizimle bugün beraber olacak. Videomuzu beraber çekeceğiz. Öncelikle size bu ayki aldığım mutfak ürünlerimi göstereceğim. Çeyizim için aldığım mutfak ürünlerimi göstereceğim. Bir önceki videoda da zaten yine Uygun A V M'den bir şeyler almıştım. Göstermiştim size. Hatta Türkiye'nin seksen bir ilinde de Uygun A V M'nin şubelerinin olduğunu da söylemiştim. Yine oradan bir şey aldım. Şöyle kaseler aldım. Ee, bu kaseler altılı. Ufak çerezlik gibi kaseler. Şöyle. Altılı olarak otuz beş liraydı. Uygun olduğu için almak istedim. İçine böyle, e, çekirdek koyulur. Yine böyle tatlı falan yapılmaz. Biraz tatlı için küçük gelmiş, gelir. Ama aslında az porsiyonluk tatlılar da yapılabilir. Burada mesela resimde tatlı koymuşlar. Ama işte çekirdek konur, çerez konur. O tarz şeyler koyarım diye düşündüm ben. Onun için aldım bunları. Fiyatı dediğim gibi otuz beş T L'ydi. Daha sonra da Paşabahçe markasının saklama kaplarından aldım. Şöyle Hakmar'a gelmişti. Hakmar'ın aktüel kısmında buldum bunları ben. Zaten internetten de bakıyordum. Carrefour'da da hatta indirime falan girmişti. Carrefour'da bulamamıştım. Sonra Hakmar'a baktım. İnternetten yine hemen hemen aynıydı fiyatı internettekiyle. Böyle dörtlü olarak fiyatı yetmiş T L'ydi. Şöyle açıp da göstereyim size. İlk başta annem hani sekiz tane çok fazla gelir, ne yapacaksın sekiz taneyi falan dedi ama şöyle bakın. Cam saklama kapları, silikon tabii kapakları bunların. Dedim ki e, bir tanesine beyaz peynir koyarım, bir tanesine kaşar peynir koyarım, siyah zeytin, yeşil zeytin, daha sonra mesela acuka, reçel, bal, kaymak, tereyağı, bunun gibi şeyleri koyarım. Ya da mesela peynirleri hazır dilimli dilimli koyarım. Kahvaltıya çıkarmak için kolay, pratik olur. Ve bunlar da küçük olduğu için bu saklama kaplarında saklarım bu tarz şeyleri diye düşündüm. Ya da tatlı falan yaptığınızda yine bunu da bunun içinde de yapabilirsiniz. Çünkü altta da gördüğünüz gibi kase gibi. Bunun içinde yine magnolia falan da yapılabilir. Öyle düşündüm. O yüzden iki kutu aldım. Fiyatı yetmiş T L'ydi. Ben sekiz tanesini yüz kırk T L'ye aldım. Trendyol'dan Ikea'nın rendesini aldık. Şöyle çelik paslanmaz rende. Bu zaten bunu biz şu an evimizde de kullanıyoruz. Gayet hani çok güzel bıçakları çok güzel rendeliyor. Çok memnunuz. O yüzden çeyizime de hani bir milyoncudaki rendeler yerine buradaki e, Ikea'nın rendesini tercih ettik. Ikea'nın kendi sitesinde bulamamış annem. E, o yüzden Trendyol'dan aldık. Casper şimdi beni ısırıyor <laughs> gördüğünüz gibi. Ama neden beni ısırıyorsun?
<laughs> Bunun fiyatı da yüz yirmi altı T L'ydi. Böyle. Az önceki yaşadığımız olaydan sonra Casper sakinleşti. Şimdi göstermeye devam edeceğiz. Otur bakalım. Yine Trendyol'dan e, baharatlık takımı aldık biz. Aldığım baharatlık takımı şöyle cam. E, kapağı plastik, vakumlu bir kapak ama böyle alt kısmı cam. Şöyle göstereyim. <laughs> Casper. Bugün bana video çektirmek istemiyor. Galiba kendi çekecek. Zaten ben bunları hazırlarken de oturmuştu. Şöyle baharatlıklarım. Bunlardan on ikili olarak aldık biz. Şöyle. Kutuda geldiler. Gayet de güzel. Hiç kırılmamışlardı. Trendyol'dan aldık yine bunları. Eğer isteyen olursa zaten yazarsa yorumlara linkini de bırakabilirim. Bunlar da yüz seksen liraydı on ikili olarak. İşte bunlara da tuz, karabiber, pul biber, kimyon, kekik gibi, tarçın, hindistan cevizi gibi bütün baharatlarımı sığdırabileceğim kadar var, on iki tane. Çok fazlasıyla yeter bunlar zaten bana. Dediğim gibi fiyatı da yüz sekiz T L, yüz seksen T L'ydi. Mutfak ürünlerim bitti. Şimdi de e, tekstil ürünlerine geçelim. Şöyle English Home'un çift kişilik bir nevresim takımını aldık. Düz renk tercih ettik. Zaten desenliler vardı. Bir tane de düz olsun istedik. Bu gül kurusu rengi olarak geçiyor. Ama pudra pembesi gibi bir rengi var. Şöyle. E, bu da çarşafı da lastikli çarşaf ve fiyatı da dört yüz yetmiş beş T L. English Home'un şöyle tek kişilik bir battaniyesini de aldık. Hani misafirler geldiğinde kullanabilsin diye. Şöyle ombre bu. Lacivert, bej ve krem renkli. Buradan tam anlaşılmıyor. Ben hani bozulmasın geri düzgün katlayamam diye açmadım da. Ama şöyle yana fotoğraf olarak koyarım ben Trendyol'daki görselini, yatağa serilmiş haline. Bunun fiyatı da tek kişilikti bu. üç yüz T L. Şöyle Trendyol'dan yastık kılıfları aldı annem. Göstereyim. Kapitoneli, kenarları böyle fermuarlı, altılı yastık kılıfı. Bunları koruyucu olarak, alez olarak aldık. Bunun altılı olarak fiyatı da yüz on üç T L'ydi. Böyle Yataş'ın da bir nevresim takımını aldık. Bu da yine çift kişilik bir nevresim takımı. Yakından göstereyim böyle. Ee, ama bu biraz daha battal boy, yani çift kişilikten biraz daha büyük bir nevresim takımı. Bunun fiyatı da beş yüz beş liraydı. Şöyle yastık kılıfını da çıkarttım sizin için göstermek için desenini. Renkleri benim hoşuma gitti. Böyle çiçekli böcekli değil de hani biraz daha sade ama yine de desenli olan bir Şöyle yastık kılıfları bu şekilde. Yine çarşafı içinde zaten. Ama lastikli çarşaf değil bununki. Normal düz bir çarşaf. Bu da e, markası Yataş'ın. Böyle Yataş'ın yine bir pike takımını aldık. Markası Yataş bunun. Bence bunun paketlemesi çok güzel. Böyle kutuya koyup yollamışlar. Hani bu çeyizlik bir ürün olacağı için zaten böyle saklaması da çok iyi olur. Kutulu bir şekilde olduğu için. Çift kişilik bir pike takımı aldık. Şöyle pikesi zümrüt yeşili. Onu da göstereceğim. Bir sürü renk seçeneği vardı zaten bunun. E, mercan rengi vardı, yağ yeşili hatırladıklarım. Benimkisi zümrüt yeşili. Kamerada biraz daha turkuaz gibi duruyor ama aslında tam zümrüt yeşili bir renk. Bu pikesi. Çarşafı ve yastık kılıfları da şöyle. Üstünde böyle desenleri var. Bu da çift kişilik olarak fiyatı altı yüz elli T L'ydi. Yataş'ın battaniyesini aldık. Şöyle bir battaniye. Çift kişilik. Rengi de pudra pembesi bir battaniye. Bu battaniyeler well soft olarak geçiyor. Yani biraz daha polar gibi yumuşacık bir battaniye. Benim şu an e, yatağımda da bu lila olan battaniye buna benzeyen yumuşak bir tarzda battaniye hatta. Bunun fiyatı iki yüz seksen beş T L. Ama dokusu falan çok güzel, yumuşacık. O ben kendim kullandığımdan çok memnunum. Biz onu Madame Coco'dan almıştık yanlış hatırlamıyorsam. Bu Yataş'ınki ama yine aynı yapıda neredeyse. Hatta daha yumuşak gibi de diyebilirim. Çok güzel. Şöyle bir battaniye. Şöyle yine Yataş'ın çift kişilik bir battaniyesi daha var. Bu battaniye ötekine göre biraz daha kalın bir battaniye. Rengi de antrasit. Şöyle yaprak desenleri var üzerinde. Yaprak desenli bir battaniye. Bunun fiyatı da üç yüz seksen T L. Pierre Cardin'in silikon yastıklarını aldık. Burada iki tane yastık var. Bir tanesi bin gram. Yani bin gram, bin gram, iki gram, iki bin gramlık yastıklar. Silikon bunlar. Fiyatı da yüz doksan T L. Pierre Cardin'in tek kişilik bir yorganını aldık. Yanında yastık hediyeydi. Yine bunu da e, misafirlere kullanmak için aldık. Şöyle bu yastığı. Bunlar mikrofiber olarak geçiyordu. Bu yastığı. Bu da böyle tek kişilik yorganı. Şöyle. Tek kişilik yorganı bu da. Bunun fiyatı da ikili olarak yastık hediye olarak gelmiş oluyor. dört yüz T L'ydi. Bunun yastığı altı yüz elli gramlık bir yastık. Bunlar şimdi vakumlanıp paketlenmiş. O yüzden ben bunları açıp göstermiyorum size. E, çünkü tekrar geri koymam daha zor olacak. Bu çeyizlik ürünler olduğu için, kullanmayacağım için şu an bu şekilde kapalı olarak tutuyorum. Ama yine size şuraya fotoğrafını koyarım. Nasıl gözüktüğünü, görselini görebilirsiniz.
Videoyu kedim Casper'la açtım. Kedim Casper'la kapatayım istedim bu yüzden de. Bugün göstereceğim çeyiz ürünlerim bu kadardı. Zaten yavaş yavaş da çeyiz ürünlerimi tamamlıyorum. Yani büyük bir çoğunluğunu aldım. Çok az bir kısım kaldı. Çeyiz videolarından sonra da artık e, nasıl videolar gelir bilmiyorum ama istemeyen nişan videoları gelebilir. Onlara da çünkü çok az zaman kaldı ve şu an çok telaşlı zamanlardayız biz, annem ve ben. <laughs> Bunun için de bugünkü videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Sana da teşekkür ederim oğlum. Başka diğer videolarda, güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.